Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu sınavlarda sıfır hata yapabilmek için yani bu işin kitabını yazmalısınız. Her dersin kitabını yazmadığınız sürece sınavlarda sıfır hata bırakamazsınız. Ne demek peki bu işin kitabını yazmak? Şimdi gelin bunu birlikte değerlendirelim. Hani her öğretmen farklı yayınların kitaplarını tavsiye eder. İşte soru bankası kitabı anlamında bu tür tavsiyelere uymanızı, hatta bu tavsiyelerle yetinmeyip daha başka kişilerin tavsiyelerini alarak daha çok soru çözmenizi tavsiye ederim. Yani bir öğretmenin, bir kişinin işte şu yayın iyidir deyip o yayına bağlı kalmayın. Başkalarına da sorun, başka kaynaklara da bakın. Konu anlatımlı kitaplar anlamında benim tavsiyem, yani hiç kimsenin bu konudaki tavsiyesi çok da önemli değildir. Yani bence kendi kitabınızı yazın konu anlatımı konusunda. Ee, en iyi konu anlatımlı kitap zaten sizin yazarınız olduğu kitaptır. Peki bu kitabı nasıl yazacaksınız? İşte biraz da yazar tecrübemle de size bu konudaki tecrübelerimi aktarayım. Öncelikle hani ders kitabını yazmaktan kastediyorum. Atıyorum Türkçe, atıyorum tarih, atıyorum sosyal kitabını nasıl yazacaksınız? Öncelikle kitabını yazmak istediğin konuyu öğretmeninizin o konuyu bitirdikten sonra ders kitabınızdan, elinizdeki mevcut kaynaklardan iyice çalışın. Ne kadar elinizde kaynak varsa aynı konuyu bütün kaynaklardan beş, altı, on fark etmez. Kaç çeşit varsa hepsinden ayrı ayrı iyice çalışın. Zaten çalıştığınız zaman üç aşağı beş yukarı bütün kaynakların hep aynı şeyleri anlattığını görürsünüz. Konu anlatımı çünkü o da öznenin tanımını aynı yapacak, öteki de sıfatın tanımını aynı yapacak. Öğrendiğiniz bu bilgileri tüm kaynakları kapatarak, şimdi beş altı kaynaktan çalıştın, öğrendin, kapat kardeşim bütün kitapları, al bir eline sayfa aç ya da bir defter ayarla, neyse artık. Bütün bilgileri e, sizin kendi cümlelerinizle, kendi kaleminizle bir daha yazın. Takıldığınız, hatırlayamadığınız tam olarak bölümler için kitabı tekrar bakabilirsin, notlarına bakabilirsin. Yani kopya da çekebilirsin yani kitap yazımı anında. Bu sayede işte yazarken, bir konuyu baştan sona yazarken konunun nerelerinde eksik olduğunu, nerelerde takıldığınızı, hangi kısımları tam anlayamadığınızı göreceksiniz. Sanki siz konuyu bir başkasına anlatıyormuş gibi yazın. Siz öğretmen olduğunuzu varsayın ve bir başkasına anlatıyormuş gibi de yazın. Kendinizce örnekler bulun. Oradaki örnekleri aynen yazmayın. İşin mantığını kavrayın.
Konuyu tam olarak özgünleştirin. Böylelikle konu hakkında bilgisi olmayan birine kağıt üzerinde anlatabilecek noktaya gelene kadar öğrenirsiniz. İşte en iyi öğrenme yollarından biri o işin kitabını yazmaktır. Bu sayede işte o konuda kendi kelimelerinizle, kendi anlatımınızla kitap yazdığınızdan hem konuyu tam olarak öğrenmiş olursunuz, hem de sınavlardan önce geri dönüp bu notlarınıza baktığınızda kendi notlarınız ya, neyi nerede yazdığınızda çok iyi hatırlarsınız. Dolayısıyla hızlı bir hatırlama süreci yakalarsınız kendiniz için. Kendi ders kitabınızı öyle rastgele kağıtlara da yazmayın. Yani planlı, düzenli bir şekilde defterlere yazmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Ders notlarını herhangi bir kaynaktan olduğu gibi yazmak yerine cümlelerin kendi özgün cümleleriniz haline dönüştürürseniz daha iyi öğrenir, daha iyi aklınızda kalır. Kendinizce önemli olan kritik bilgilere değişik şekillerde dikkat çekici maddeler belirleyerek de yazabilirsiniz. Zaten onları yazarken bile siz öğrenmiş olursunuz. Acele etmeyin bu anlamda. Bir an önce şunu yazayım demeyin. Yani ağır ağır yazın, özümseye özümseye yazın. Yani özenli yazın ki sonradan siz de okuyabilirsiniz. Yani bazıları öyle yazar ki sonradan kendi yazısını okuyamayanlar var. Ha, kısa ve öz olun. Öyle uzun uzun anlatmaya da gerek yok. Yani detaylı anlatımları, tanımlamaları bırakın. Notlarınızı direkt olsun, kısa olsun. Yani öğretmenlerinizin özellikle bu önemli dediği yerler, uyarıları, işte kırmızı kalem kullanarak, büyük harfle yazarak, altını çizerek ya da daire içine alarak gibi değişik yöntemlerle de gösterebilirsiniz. Bunu yaptığınız takdirde siz o konunun, o dersin kitabını yazmış olursunuz ki sınavlarda sıfır hata yapmanız için en büyük öğrenme yollarından bir tanesi. Ee, teşekkür ediyorum. İlginiz için, katılımınız için e, kanalımıza e, abone olursanız teşekkür ediyoruz tekrar. İyi çalışmalar diliyorum.